Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Arapça öğreniyorum derslerine kaldığımız yerden inşallah devam ediyoruz. Ve Dürus-ül Lügat-il Arabiyye ikinci kitap 14. derse gelmiştik. Tabi bu derslerde her zaman diyalog vermiyor. Geçenki derste biraz daha kural, biraz daha alıştırma vermişti. Ama bu derste yine bir diyalog verecek. Yine öğretmen öğrenci arasında. Ardından da alıştırmalar inşallah göreceğiz. Evet, ne diyor? Ed-dersur rabi'a aşara. 14. Ders. Er-rabi'a aşara. El-hamise aşara 15. El-thalithe aşara 14. 13. oluyor. Peki. El müderrisu men bil bab. Men bil bab, kapıda kim var? Hani birisi kapıyı çaldığı zaman biz ne diyoruz? Kim o diyoruz. Arapçada men huve değil de men bil bab diye soruyor içerideki. Evet, men bil bab, kapıdaki kim? Kim o yani? Men bil bab. Talip öğrenci ne diyor? Ene talibun cedidun. Ben yeni öğrenciyim. Ene talibun öğrenciyim, cedidun yeni öğrenciyim. El müderris udhul gir, udhul, tefaddal buyur, taal gel. Evet, udhul kapıda olduğuna göre en uygunudur. Yani gir manasında buna emri hazır demiştik. Dehale yedhulu udhul. Dolayısıyla bu konuda biraz emri hazır üzerinde duracak. Emri hazırın nereden yapıldığını, işte fiillere göre aralarındaki farkları ele alacak. Ma ismuke veya mesmuk diyorduk buna. Mesmuk adın nedir? At-talib ismi Hümayun. Evet, adım Hümayun'du. El müderris Hümayun mu? Yani şaşırıyor biraz. Hümayun. Başta soru edatı olmasa da biz bundan soru manasını anlıyoruz. Yani mesela şöyle diyebilirdi. Hel ismuke Hümayun, böyle de sorabilirdi. Yani ismin Hümayun mu şeklinde. Evet, Hümayun bu bir şaşırma ifadesidir. Başında dediğimiz gibi soru edatı olmasa da bundan bir soru manası anlıyoruz. Yani Değişik bir isim gibi bir şaşkınlık ifade ediyor. Keyfe tektubu hâzel isme. Bu ismi nasıl yazıyorsun? Keyfe nasıldı? Keyfe tektubu hâzel isme. Peki o da ne diyecek? Daha cevap vermeden bakın hoca, müderris devam ediyor. Üktubhu, onu yaz. Ala hâzihi el verakati. Hâzihil verakati, bu kağıt üzerine yaz. Üktubhu, onu yaz. Üktubhu ala hâzihil verakati. Bu kağıt üzerine yaz. Ala hâzihi sabburati, bu yaz tahtasına yaz. Ala hâzel kitabi, bu kitaba yaz. Ala hâzel defteri, bu deftere yaz. Ala hüna, şuraya yaz mesela. Üktubhu. Bakın burada da emri hazır var. Üktubhu, onu yaz. Üktub. Müennese söylese üktubihi diyecek. Üktubihi. Ya Fatıma üktubihi mesela. Onu yaz. Üktubi müennese emirde o şekildeydi. Peki at-tullab ya üstadu hahuna akrab. Burada ne diyorlar? Tabii konu bir anda değişiyor. Ya üstaz, az önce müderris demişti. Burada müderrisle üstaz eş anlamlı olduğu için ya müderris de diyebilirlerdi. Ya eyyühel müderris de diyebilirlerdi. Ya müderrisena, ya üstadena, o şekilde de diyebilirler. Yani ya üstadena derse ey hocamız olur. Fakat tabii öyle söylenmiyor. Ya üstaz tek başına söyleniyor. Yani çok böyle hani bu tür çok kullanılan, sık kullanılan seslenmelerde böyle fazla kurallara riayet ediliyor mu? Yani gereksiz olanlara riayet edilmiyor. Yoksa mesela burada ya üstade olmaz. Ya üstade. Yani orada o kuralı ne yapamayız? Çiğneyemeyiz. Ya üstadu dememiz lazım. Ya üstadu, ya müderrisu. Peki ha huna, işte şurada. Ha huna, işte şurada, işte burada. Akrabun, bir akrep var. Ha huna akrabun. İşte burada bir akrep. El müderris veya üstaz ne diyor? Akrabun fil fasıl, sınıfta akrep mi var? Bakın buraya soru edatı getirmiş. Başa e getirmiş soru edatı olarak. Onu getirmeye de bilirdi. Yani onu getirmese de biz bu cümleden bir soru, bir şaşkınlık ifadesi anlayacaktık. Akrabun fil fasıl da diyebilirdi yani. Akrabun fil fasıl, yani akrep sınıfta mı? Yani sınıfta akrep mi var gibi. Eyne hiye? O nerededir?
Eyne hiye. Bakın burada hiye diye getirmiş. Yani akrebin müennes olduğuna dikkat çekiyor. Et-tullabu öğrenciler ne diyorlar? Unzur huna ya üstadu. Unzur huna. Şuraya bak. Unzur huna hünake. Bakın hünake biraz daha uzaklık anlatıyor. Hünalike daha da uzaklık anlatıyor. Ki Kur'an-ı Kerim'de hünalike'ye rastlıyoruz. Hünalike da'a Zekeriya rabbehu. Orada Zekeriya Rabbine dua etti. Mesela hünalike işte uzakta, orada gibi. Evet, hüna işte burada ya üstaz dediler. Unzur. Unzur bakın bu da emri hazır oldu. Hiye tahte mektebi Hişam. Hişam'ın masasının altında. Evet, hiye tahte mektebi Hişam. Hiye bakın müennes olduğunu ifade etmek içindir. Hiye fevka mektebi Hişam. Hişam'ın tahtasının üzerinde. Hiye canibe mektebi Hişam. Hişam'ın masasının yanında canibe. Hiye yemine mektebi Hişam. Hişam'ın masasının sağında. Hiye verae, emame. Bunlar zarflar. Zarflar, mekan zarfları. Peki verae gerisinde demek. Halfe arkasında demekti. Müderris ne diyor? Uktuluha ya ihvan. Uktuluha, onu öldürün, o akrebi öldürün. Uktuluha. Evet, burada da çoğul, yani emri hazırın çoğul çekimini görüyoruz. Uktulu, uktubu ve oraya zamir bakın doğrudan gelmiş. Ya ihvanu yerine mesela ya ihvetu da diyebilirdi. At-tullabu bime neqtuluha. Onu ne ile öldürelim o akrebi? Bime. Bime neqtuluha. Bimaza o da olur. Bimaza neqtuluha. Peki keyfe o da olabilir. Yani keyfe neqtuluha. O şekilde keyfe olunca tabi nasıl manası olacak. El müderris uktulha bi hizaike ya Hişam. Burada bakın uktul diye müfret müzekkere emretti. Uktulha, onu öldür. Bi hizaike, ayakkabın ile. Hiza ayakkabı demek. Bi hizaike, ayakkabın ile öldür. Uktulha bil hacer, onu taş ile öldür. Uktulha bil haşeb, onu şu tahtayla, odunla öldür filan. Evet, ya Hişam, ey Hişam, e matet. Burada da bakın mate ölmek demek. E matet soruyor öldü mü diye. Hişam neam matet. Evet öldü. Neam. El müderris iclisu, oturun ya ebnai.
Çocuklarım oturun. Ve ne diyor? İkra'id derse ya Ali. Dersi oku ey Ali diyor. İkra'id derse ya Ali. Ali, Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim diyor. İkra bismi rabbikellezî halak. Yaratan Rabbinin adıyla oku. Halakal insane min alak. O ki insanı bir alaktan yarattı. Yani kan pıhtısından yarattı. Ya üstad, hafiztu hâzihi surete. Ben diyor bu sureyi ezberledim. Hafiztu. Eyye suretin ehfazu ba'deha. Ondan sonra ba'deha, o sureden sonra eyye suretin ehfazu. Hangi sureyi ezberleyeyim? Eyye ayetin ahfazu. Hangi ayeti ezberleyeyim? Peki eyye suretin akra'u. Hangi sureyi okuyayım? Eyye ayetin akra'u. Hangi ayeti okuyayım? Eyye suretin ehfazu ba'deha. El müderris ne diyor? İhfaz suretet tin. Tin suresini ezberle. Evet, huz deftereke hâze, şu defterini al. Huz, bakın çok kullanılan emirlerden bir tanesidir. Huz, al demek. Yine bunun gibi mesela kül. Kül neydi? Ye demek. Bu şekilde çok kullanılan emirlerin başındaki hemze ne oluyor? Kullanılmıyor. Yani emrin şekli birazcık değişiyor. Huz, al, deftereke hâze, bu defterini al. Vektub, ve yaz, fihi, onda suretel alak. Alak suresini ona yaz veya onda yaz. Ya Eba Bekir'in inneke ne'asan. Ne'asan nedir? Sen uykulusun demek. İnneke ne'asan. Evet, ne'asan uykulu. Evet. İzheb, git, ilel hammami. Yani lavaboya git. Veğsil vecheke. Veğsil vecheke, yüzünü yıka. Burada bakın vav olunca baştaki hemze ne olmuyor? Okunmuyor. Yani ve igsil değil, ve igsil değil, veğsil. Ve üktub değil, vektub mesela. Evet, veğsil yıka vecheke, yüzünü. Veğsil yedeke ve veçeke, elini yüzünü yıka. Veğsil yedeke ve veçeke.
Ve ne diyor? İftehin nevafize. Pencereleri aç ya Abdallahi. İftehin nevafize. Nevafiz pencereler demek. Peki şubbak neydi? O da pencere manasındaydı. İftehin nevafize. İftahil babe. Evet, kapıyı aç, pencereyi aç. Ya Abdallah. Bakın buradaki münada isim tamlamasından oluşuyor. Yani seslendiğimiz Abdallah derken iki isim ve bunlar tamlama. Allah'ın kulu. Bu tür tamlamalarda seslenirken birincisini üstünlü okuyorduk. Fe innel gurfete, evet, pencereleri aç dedi. Çünkü fe innel gurfete yani oda muzlimetun yani karanlıktır. Vel cevve ve havada harun sıcaktır. Fe innel gurfete muzlimetun, çünkü o da karanlıktır. Vel cevve harun, havada sıcaktır. Burada yine aradaki vav cevveyi nereye atfediyor? Gurfeye atfediyor. Yani gurfe üstünlü olduğuna göre inneden dolayı cevvede nasıl geldi? Üstünlü geldi. Çünkü el gurfeye atfettik. Oraya atfettik. Oraya bağladık. Evet, metin bu kadar. Yani verdiği diyalog metni çok uzun bir metin değil. Burada birkaç tane bakın emri hazır örneği verdi. Bunların işte cümlede nasıl kullanıldığını, cümle ortasında nasıl kullanıldığını gösterdi. Tabi burada kuralları söylemiyor. Kuralları daha çok bize bırakıyor ve aralarda söyleyecek, yani sonlarda söyleyecek ama alıştırmalara bırakıyor. Biz de inşallah alıştırmalara gelecek bölümde geçeceğiz. Orada emri hazırla ilgili çokça örnek verecek inşallah. Biz de okumaya çalışacağız. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.